Değerli yatırımcı arkadaşlar, sıfır bir sıfır sekiz iki bin yirmi dört Perşembe gecesi S P K bülteninde Bahadır Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzı açıklandı. Mevcut sermayesi olan kırk beş milyon T L'yi elli beş milyon T L'ye on milyon bedelli arttırarak halka arzını gerçekleştirecek. Mevcut pay satışı Serkan Bahadır'a ait altı milyon T L'lik paylar toplam on altı milyon T L pay elli bir liradan halka arzı gerçekleştirilecek. Arkadaşlar, Bahadır Kimya'nın ne iş yaptığına bakalım. Bahadır Kimya araç ürünleriyle ilgili çalışmalarda bulunuyor. Madeni yağlar, aerosol spreyler, özel ürünler gibi. Bakalım binek hafif araçlarda madeni yağ kategorisinde ürünleri var. Ağır ticari araçlarda yine madeni yağlar, motosiklet kısmındaki yağlar, şanzıman ve diferansiyel yağları, endüstriyel yağlar, gresler gibi ürünleri bulunuyor. Aerosol spreyler, pas sökücü, fren balata temizleyicisi, sıvı gresler, daha çok araç sektörü, otomotiv sektörüne hizmet eden bir firma. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Halka arz detaylarıyla daha sonra karşınızda olacağız. İyi günler.